Şimdi aslında bakarsanız bugün Endüstri 4.0'ın ne olduğunu, işte niye ortaya çıktığını, dijital dönüşümün ne olduğunu, neden dijital dönüşmemiz gerektiği gibi bir sürü şeyi konuştuk ama bir de hani bence orada yol haritasını çizmeye başlarken ne olmadığını da tarif ediyor olmak lazım. Yani bunun tek başına bir teknoloji olmadığını, diğer değerli katılımcıların da söylediği gibi o teknolojilerin birer araç olduğunu. Yani bunu Adem Bey'in sözünü kullanarak devam edeyim. Tümleşik bir dijitalizasyon ya da diğer bir deyişle ben de dijital zihniyeti de çok seviyorum. Dijital zihniyet yaklaşımıyla bütün süreçlere yaklaşmak gerektiğini, doğru anlayıp ne olmadığıyla ne olduğunu iyi ayırarak başlamak gerektiğini düşünüyorum. Yoksa işte kafamız sensörlere takılıyor, makinelere takılıyor, başka şeylere takılıyor, robotlara takılıyor. Ya robot bizim sektörde lazım değilken biz neyi konuşuyoruz'a düşünmeye başlıyorlar insanlar. Bunun bir sektör spesifik bir şey olmadığını ya da büyüklük spesifik bir şey olmadığını da biliyor olmak lazım. Yani herkesi ilgilendirdiğini biliyor olmak lazım. MIT'den George Westerman diye bir araştırmacının çok güzel bir cümlesi var bu konuda. Şey diyor, dijital dönüşüm bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi bir şeydir diyor. Organizma aslında hala aynı ama artık süper güçleri var. Değil mi? Yani öyle uçuyor, istediği yere gidiyor, harika kanatları var falan filan. Ama dijital dönüşümü de yanlış uygularsanız diyor, elinize geçen şey sadece daha hızlı bir tırtıl olacaktır. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman yol haritasını doğru çiziyor olmak, burada doğru uyguluyor olmak çok önemli. Ben şunu tavsiye ediyorum ki katılımcılar da benzer şeyler söylediler. Aylin Hanım özellikle. Şimdi trendlerin ne olduğunu iyi anlamak lazım ki onları bir miktar anlatmaya çalıştık. İçinde bulunduğunuz sektörün nasıl değiştiğini iyi gözlemliyor olmak lazım. En kritik şey bu sektör işte bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra neye dönüşecek? Nasıl hizmet vermeye başlayacak müşterisine, nasıl bir katma değer sunacak? Bunu iyi düşünüyor olmak lazım. Ondan sonra benim firma olarak bu sektörün içerisinde yeni misyonum ne olacak? Bu sektöre nasıl hizmet edeceğim? Belki bugünkünden farklı bir şey yapacağım. Şimdi çok vaktimiz olmadığı için detayına girmiyorum. Ve bu misyonu düzgün bir şekilde o değişmiş olan sektörde yerine getirmek için sahip olmam gereken dijital yetkinlikler nelerdir? Bunu analiz ediyor olmak gerekiyor. Bugün dijital yetkinliklerim neler? Süreçlerimin bütününü düşünerek söylüyorum bunu. Ve bu ikisinin arasındaki dijital yetkinliklerde nerede geliştirmem gereken şeyler varsa yol haritasına tümden gelerek böyle başlamak lazım. Yoksa ben buradaki kategorik yaklaşımları çok doğru bulmuyorum. İşte şuradan başlayalım, önce bunu yapalım, işte senin bağlantılı makinan oranı ne kadar, bunu şuraya çıkartırsak 2.8 olursun, şöyle yaparsak 3.1'e çıkarsın gibi şeyler yerine benim sağlamak istediğim katma değer nedir? O katma değeri sağlamak için hangi dijital yetkinliklere sahip olmak? Çünkü neden söylüyorum? Bu her firma için Her koşulda her zaman değişecek olan bir şey. Bir tane de örnek vererek bunu somutlaştırmak istiyorum. Şimdi perakende sektöründen bugün çok bahsettik. Biraz bu mağazalardan, perakende zincirlerinden örnek vereyim. İşte Migros, Carrefour gibi büyük markalar değil mi?
Hı hı.
Yani bunların büyük büyük mağazaları var, her yerdeler. Ve müthiş bir yatırım yapıyorlar. Neye yatırım yapıyorlar? Amazon da buna örnek keza. Beni anlamaya, yani neden? Onların beni anlaması onlar için çok önemli olabilir ama benim için çok mu önemli? Hayır, benim için çok önemli değil. Dert burada bana istediğim zaman istediğim ürünü mümkün olan en hızlı şekilde ulaştırabiliyor olmak. Ancak o zaman bir müşterisi olan.
Daha fazla ürün satmak belki de.
Evet, yani biraz orada müşteri bakış açısından bakıyor olmayı yakalıyor olmamız gerekiyor.
Doğru.
Şimdi bunun için müthiş yatırımlar yapıyorlar. Büyük veriyi gerçekten güzel kullanıyorlar. Koca koca sunucularda çok kompleks algoritmalar çalıştırıyorlar. Loyalty kartlarla benim mağazaya gittiğim zaman yaptığım alışverişleri de takip ediyorlar vesaire vesaire. Günün sonunda bunun için. Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi buna Endüstri 4.0 çizelgesinde hani o kategorik yaklaşımda bir puan vermeye çalışın. Deyin ki 2.8'dir, 3.1'dir. Ne derseniz deyin, bir şey deyin. Sonra başka bir örnek daha vereceğim şimdi size. Bizim evde çalışan hanımefendi evde herhangi bir şey bittiği zaman, işte bu deterjan olabilir, buzdolabındaki bir şey olabilir, süt, yoğurt vesaire neyse.
Hı.
Dolabın üzerinde bir tane post-it var. Post-it'in üzerine yazıyor yoğurt, işte şu yoğurttan ya da süt ya da işte şu deterjan bitti. Ondan sonra biz herhangi bir zaman, eşim ben eve geldiğimiz zaman orası işte dolmuşsa bir fotoğraf çekiyoruz. O fotoğrafı WhatsApp'tan sitenin bakkalına yolluyoruz. 5 dakika sonra o listede ne varsa hepsi kapımızda. Şimdi bunun arkasında ne var diye bir düşünelim. Şimdi bakkal bana market zincirlerinden, o koca koca zincirlerden daha hızlı bana bunu teslim edebiliyor mu? Edebiliyor. Temassız bile ödüyorum. Dijital mi? Dijital. Şimdi internetten mi? Yani evet, internet üzerinden. Internet of Things var mı? Evet var. Şimdi bakkal orada o resmi aldıktan sonra bunu OCR'la tarayıp sistemine almış olması benim için neyi değiştirir? Ya da biraz egzajere olarak ederek söylediğimin farkındayım. Hani orada linear scalability vesaire falan filan gibi şeyleri görmezden gelerek söylüyorum ama kavramı biraz anlatmak için. Ya da işte orada bu işi OCR'la alıp benim siparişimi elektronik hale getirdikten sonra robot kollarla poşet hazırlasa benim hayatımda ne kadar şey değişir. Anlatabiliyor muyum? Yani aslında burada
Ya da şimdi aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Buzdolabı üreticileri biliyorsunuz artık bunu küçük kameralar entegre etmeye başladılar.
evet.
Sizin hep aldığınız ürünler bittiği anda isterseniz otomatik sipariş geçirebiliyor bir de bir yandan da, yani tam IoT, bütünleşik IoT olmuş oluyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla bakkal şu anda kendini bu şeyin tehdit ettiğinin farkında. Buradaki dijital dönüşümün farkında ve bunun için bu değişen sektörde kendine yeni bir misyon edinmiş ya da misyonunu revize etmiş.
Hı hı.
Bunun için dijital yetkinliklerini geliştirmiş.
Ve bu geliştirdiği dijital yetkinlikle bana o koca koca yatırımları yapan mağazaların yapamayacağı hızda ve esneklikte bu hizmeti sunabiliyor.
Evet.
Şimdi firmaların da buradan bakıyor olması lazım. Yani benim neye ihtiyacım var? Bu katma değeri, yani müşteri açısından düşünerek müşteriye verilecek olan bu katma değeri sağlamak için dijital olarak ne tür aksiyonlar almam lazım? Biraz egzajere ederek söylediğimi tekrar söylüyorum, farkındayım. Ama böyle bir hedeften,
Demek adına.
evet, tümden gelerek ondan sonra bu ihtiyaç reçetesini çıkartıyor olmanın çok daha doğru bir strateji olduğunu düşünüyorum.